Hint Avrupa dillerinin kökeni uzun süredir tartışma konusudur. Son yıllarda öne çıkan iki teori vardır. Bozkır hipotezi, bu dillerin 6000 yıl önce Pontus Kaspi bozkırlarında ortaya çıktığını öne sürerken, Anadolu hipotezi kökeni 9000 yıl önce tarımla ilişkilendirir. Önceki filogenetik analizler eski dillerin incelenmesindeki sınırlamalar ve veri hataları nedeniyle çelişkili sonuçlar vermiştir. Bu sorunu çözmek için Max Planck Enstitüsü'nden araştırmacılar 161 Hint Avrupa dili üzerinde kapsamlı bir çalışma yürütmüştür. 80'den fazla dil uzmanının katkısıyla oluşturulan yeni veri kümesi, önceki hataları düzelterek daha sağlam sonuçlar sunmuştur. Sonuçlara göre Hint Avrupa dillerinin yaşı yaklaşık 800-100 yıl olarak tahmin edilmektedir ve yaklaşık 7000 yıl önce 5 ana dal ayrılmıştır. Bu bulgular Bozkır ve Anadolu hipotezleriyle tam olarak örtüşmemektedir.